Yerle ilintilendirilebilecek durumu yoktur. Değerli arkadaşlar, Panama kanalı dedik ki buradan gelenler buraya batıya geçerken, doğudan gelenler batıya geçerken Panama kanalını kullanmak zorundalar. Önceden Panama kanalı yokken değerli arkadaşlar Magellan Boğazı'ndan geçip doğudan gelenler Amerika kıtalarının batısına geçiyorlardı. Kiel demek Almanya demektir. Değerli arkadaşlar asla unutmayın. Kiel'i Almanya ile eşleştirdiğinizde Kiel, Dover bunlarla ilgili söylemiştik. Cebeli Tarık. Şimdi Süveyş'e geldiğimizde bakın batıdan gelip Cebeli Tarık'ı geçip Akdeniz'den geçenler Süveyş kanalından Babül Mendeb'den değerli arkadaşlar Malakka'dan geçerek Asya'nın doğusuna veya güney kıyılarına doğru ulaşabilirler. Önceden Süveyş yokken özellikle burada İpek ve baharat yolları vardı. İpek ve baharat yolları değerli arkadaşlar dediğimiz gibi önemini yitirdiğinde insanlar Avrupa kıyılarından çıkarak bakın Afrika kıyılarını takip ederek şöyle göstereyim. Afrika kıyılarını takip ederek Ümit Burnu'ndan değerli arkadaşlar Hindistan'a, oradan da değerli arkadaşlar Asya'nın doğusuna doğru gidiyorlardı. Unutmayınız, bu deniz yolları karaların kıyılarını takip etmek zorundadır. Yani şöyle bir yol yok arkadaşlar. Şuradan geldim şöyle gittim. Böyle bir yol yok. Yani karaların kıyılarını takip etmek zorundadır. Dolayısıyla bu yoldan, böyle bir yoldan bahsedemeyiz. Daha sonra ne oldu değerli arkadaşlar? Süveyş kanalı açıldı. Süveyş kanalı açılınca da buradan Süveyş'ten yine buradan takip ederek değerli arkadaşlar Asya'nın kıyılarına, Hindistan'ın kıyılarına gelindi. Burada Ümitburnu o zaman Süveyş kanalı'nın açılmasıyla artık önemini yitirmiş oldu. Başka söyleyeceğimiz bir şey daha var. O da şu değerli arkadaşlar. Bakın Karadeniz'den hareket eden, isterseniz doğuya gitsin, isterseniz batıya gitsin, nereye giderse gitsin hiç önemi yok. Değerli arkadaşlar Karadeniz'den hareket eden bir gemi İstanbul ve Çanakkale boğazlarını mutlak surette geçmek zorundadır. Bu da önemli. Burada Hürmüz'e de bir parantez açmak gerekir. Hürmüz'e şöyle bir parantez açacağız. Bakın değerli arkadaşlar, Hürmüz Boğazı Basra Körfezi'nin girişinde, yani okyanusla bütünleştiği tarafta olan bir boğazımız ve dünya petrol sevkiyatının Petrol sevkiyatının en fazla yapıldığı boğazdır. Bu boğaz bir geçiş boğazı olarak kullanılmamaktadır. Yani siz Hürmüz'ü geçerek başka bir bölgeye geçemezsiniz. Hürmüz'e gittiniz, tekrar çıkmak zorundasınız. Dünya petrol sevkiyatının en fazla yapıldığı boğaz olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli arkadaşlar, denizlerle ilgili temel olarak söyleyeceğimiz bunlardır. Dünya deniz yolu ulaşımı ve ticaretinde aşağıdaki kanal ve boğazlardan hangisi diğerlerinden daha az öneme sahiptir? Bakın, daha az öneme sahiptir dendiği zaman benim hemen ticaretle, hemen gelişmiş ülkelerle eşleştirme yaparak düşünmem lazım. Yani bir yerde eğer bir ülkede eğer ham madde yoksa, eğer zengin bir yeraltı kaynağı yoksa, bu ülkeyle ticaret de gelişmemişse o zaman burada herhangi bir yolun çok fazla işlek olmasından bahsedemeyiz. Dolayısıyla daha az öneme sahiptir dendiği zaman buna bahsedeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, Hürmüz Boğazı. Ne dedik? Dünya petrol sevkiyatının en fazla yapıldığı boğaz. Bakın, petrol sevkiyatı yapılıyorsa önemlidir. Değil mi? Çünkü Doğu'nun petrolünü Avrupa'ya taşıyor. Dolayısıyla bu açıdan önemlidir. Panama Kanalı az evvel dedik dünyanın en pahalı kanalıdır. Yani hem geçişi hem yapımı, dolayısıyla pahalı olduğu için de zaten önemli olduğu anlamına gelir. Cebeli Tarık. Değerli arkadaşlar, Avrupa kıyılarından başlayıp doğuya giden, Akdeniz'i kullanan, Süveyş'i kullanan tüm gemilerin, ticaret kervanlarının kullandığı bir boğazdır. Dolayısıyla önemlidir. Malakka. Ne dedik değerli arkadaşlar? Özellikle Güneydoğu Asya'ya, yani Japonya'ya giden bir gemi Malakka'yı geçmek zorundadır değerli arkadaşlar. Çin'in kıyılarına giden, limanlarına giden bir gemi Malakka'yı geçmek zorundadır. AliExpress büyük bir ihtimalle çoğunlukla Malakka'dan geçiyor değerli arkadaşlar. Ama Magellan Boğazı'na geldiğimizde, Magellan Boğazı nerede arkadaşlar? Güney Amerika'nın ucunda. Yani Antarktika kıtasının tarafında. Burası değerli arkadaşlar ne zaman önemliydi? Panama yokken önemliydi. Neden? Doğu Amerika'dan Batı Amerika'ya geçen gemiler buradan geçiyorlardı. Panama açıldıktan sonra bu önemini yitirdi. Neden oradan geçsinler ki? Artık Panama var. İsterse güneyden gelsin, isterse kuzeyden gelsin. Panama kanalı daha çok tercih edildiği için Magellan Boğazı daha az öneme sahiptir değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, demir yolu. Bakınız, demir yolu da özellikle dünyadaki bazı bölgelerde yoğunlaşmış, önemli hale gelmiş, çok gelişmiş. Bazı bölgelerde dikkat edin, harita üzerinde de görüyorsunuz, önemi çok fazla olmayan bir yoldur. Değerli arkadaşlar, demir yolunun geçmişi aslında sanayi devrimiyle birlikte düşünülmelidir. Çünkü özellikle demir yolu sanayi faaliyetlerinin yoğunlaşmasıyla sanayi faaliyetlerinde kullanılan ham maddelerin, özellikle demirin, özellikle taş kömürünün, kömürün, lignitin yani kullanıldığı dönemlerde bunların taşımacılığında demir yolunun önemi artmaya başlamıştır. O zaman demir yolu ulaşımı 1800'lü yılların başında yük taşımacılığıyla başlamış. Dolayısıyla ilk demir yolu ulaşımı Manchester Liverpool arasında. Biliyorsunuz sanayi devriminin ilk ortaya çıktığı kent Manchester'dır değerli arkadaşlar. Burada yine sanayileşme hamlelerinin çok yoğunlaşmaya başladığı kenttir. Dolayısıyla ilk demiryolu da Manchester ve Liverpool arasında yaşanmıştır diyoruz. İlk demir yollarında maden kömürü değerli arkadaşlar taşımacılığı yapılmış. Daha sonra hem yük hem de yolcu taşımacılığı yapılmaya başlamış. Günümüzde özellikle hızlı trenlerle daha çok yolcu taşımacılığı yapılan bir hale gelmiştir. Sonra 1913 yılına kadar gelişen bu sistem değerli arkadaşlar özellikle 1913 yılından sonra, yani Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimiz dönemden sonra biraz yavaşlamıştır. Hızındaki o ilk yükselişteki o hızlı yükselişi bir duraksama dönemine girmiştir. Daha sonra değerli arkadaşlar 1980 yılından sonra yine hızlı trenler özellikle yolcu taşımacılığında kullanılmaya başlamıştır. Bu da önemini arttıran bir duruma gelmiştir. İlk hızlı tren seferleri Japonya'da yapılmıştır değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, Japonya aslında demiryolu ulaşımında ya da hızlı tren ulaşımında dünyaya bir model sunan ülkedir. Kendisi adalardan oluşan bir ülkedir. En büyük 4 adadan oluşan bu ülke kendi arasında demir yoluyla ya da deniz altındaki bizim Marmara'ya benzeyen yollarla demir yolu taşımacılığını kullanarak yolcu taşımacılığı yapan bir ülkedir ki Marmaray'ın yapılmasında da Japonya'nın çok ciddi anlamda katkısı, emeği vardır. Değerli arkadaşlar, demir yolları düşük maliyette yolcu ve mal taşıdığı için orta uzaklıktaki mesafelerde idealdir. Orta uzaklıktaki mesafeler daha çok özellikle Limanların hinterlandına bağlantılarında önemlidir. Örneğin düşünün, İzmir Limanı'nın hinterlantı ta Afyon'a kadar gidiyor. Ta Torbalı, mesela Torbalı'ya kadar ne yapıyor? O konteynerleri taşıyor. Yani kısa mesafelerde yük taşımacılığında ve yolcu taşımacılığında idealdir. Karayoluna göre daha ekonomiktir. Bunu unutmayalım. Karayoluna göre daha ekonomiktir ama deniz yoluna göre daha ekonomik değil değerli arkadaşlar. Dünya üzerinde demir yolunun %60'ı Avrupa ve Doğu Amerika'da yoğunlaşmıştır değerli arkadaşlar. Diğer önemli demir yolu ağlarını da burada tek tek görelim değerli arkadaşlar. Kimdir? Özellikle maden. Bakın Güney Afrika Cumhuriyeti'nin olduğu Kap bölgesinde haritada görmüş olmanız gerekir. Burada demir yolu ağının geliştiğini görmüştük. Çünkü burada yeraltı kaynakları var. Altın madeninin özellikle yoğun olduğu, elmas madeninin yoğun olduğu bir yerde burada demir yolu gelişmiştir. Güneydoğu Asya'da, Hindistan ve Pakistan'da. Değerli arkadaşlar, Hindistan dünyada demir yolu taşımacılığının da en fazla geliştiği yerlerden birisidir. Avustralya'nın güneydoğusu, Doğu Asya'da Japonya, Çin, Kore, Güney Afrika. Bakın madenden müteşekkil çok geliştiğini söylemiştik. Yine Arjantin'in doğusunda demiryolu çok fazla gelişmişti. Aynı zamanda Brezilya'nın kıyı kesimlerinde de demiryolunun çok geliştiğini söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Avrupa ülkelerinde demiryolu ile daha çok yolcu taşınırken ABD, Kanada'da daha çok yük taşınmaktadır. ABD, Kanada'da demiryolu yük taşımacılığında daha çok ön plana çıkmıştır. Yine Rusya, ABD, Çin ve Kanada gibi diğer ülkeler de yük taşımacılığında önemli hale gelmiştir diyoruz değerli arkadaşlar. Çıkmış soruya bakalım değerli arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin bize sorduğu, bakın ulaşımla ilgili mutlak surette 2 yılda bir, 3 yılda bir soru gelmektedir. Ulaşımı da yine ÖSYM'nin sevdiğini söyleyebiliriz. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha seyrektir? Bakın değerli arkadaşlar, seyrek olması için ne olması lazım? Bir kere burasının çok gelişmemiş bir yer olması lazım. Yani nüfusun çok yoğun olmayan bir yer olması lazım. Buranın gelişmiş bir ülke veya gelişmiş bir bölge olmaması lazım. Veya burada bir enerji kaynağının, yer altından çıkarılan zengin bir madenin veya yeraltı kaynağının olmaması lazım. Ne dedik değerli arkadaşlar? Dünyada demiryolu Kanada ve ABD'de çok gelişmiş. Bakın bir kere biri geç. ABD gördüğün her zaman kapat. Avrupa değerli arkadaşlar 2'nin olduğu yer bakın Brezilya'nın kıyıları dedik ama burası çöl. Değerli arkadaşlar, çöl olduğu için çölde nedir? Demiryolu ağının çok geliştiğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla 2 ve 4 evet tercih edilmelidir. Burada da Amazon havzası olduğu için aslında bazı bölgeleri Amazon havzasına girdiği için. Dolayısıyla burası da çöl olduğu için Amazon ormanlık ve çöl bölgeler bu bölgelerin içerisinde en fazla diğerlerine göre en geri kalmış yerdir diyoruz değerli arkadaşlar. Yine bir soru üzerinden ulaşımı devam ettirelim değerli arkadaşlar. Şimdi bakın aşağıda verilen yerlerin hangisi demiryolu ağı diğerlerinden daha az gelişmiştir? Yine az evvel söylediğim kriterlerin tamamını düşüneceğiz. Bakın Batı Avrupa gelişmiş. Değil mi? Hindistan, Japonya. Şimdi Doğu Amerika. Amerika dedik, gördüğünüz zaman hemen yapıştırın. Sonra Doğu Afrika. Değerli arkadaşlar, Doğu Afrika gelişmişlik bakımından en az olan bir yer. Afrika deyince bizim daha çok Güney Afrika'yı düşünmemiz lazım. Yani o Kap bölgesi dediğimiz Afrika'nın en uç bölgesini düşünmemiz gerekir. Ve değerli arkadaşlar, bir diğer ulaşım türü karayolu ulaşımı. Karayolu ulaşımı deyince değerli arkadaşlar en başta söyleyeyim. Dünyanın en eski ulaşım sistemidir. Ve özellikle önemli bir özelliği daha var. Her yere gidilebiliyor olması. Bakın her yere gidilebiliyor olmasından dolayı en fazla kullanılan yoldur. En fazla tercih edilmekle en fazla kullanılmak arasında bir fark var. Neden? Çünkü siz tercihinizi başka şeylerden yapabilirsiniz. Mesela tercihinizi denizden yapabilirsiniz. Tercihinizi demir yoluna yapabilirsiniz. Tercihinizi hava yoluna yapabilirsiniz. Ama sizin eğer kullanabileceğiniz imkanlarınız yoksa, örneğin eğer siz Antalya iseniz, eğer siz Rize iseniz, eğer siz Hakkari iseniz sizin demir yolunu kullanma şansınız yok. Sizin oraya demiryolu ulaşım ağı oluşmuyor. Dolayısıyla en fazla kullanılan, bu önemli bir ayrımdır. En fazla kullanılan yoldur diyoruz. Değerli arkadaşlar, mal ve eşya taşımacılığı açısından diğer Özellikle deniz yolu limanlarla ve demir yollarıyla bir bağlantı da oluşturma bakımından önemlidir. Değerli arkadaşlar, tekerlekli araçlar ilk Asurlular tarafından yapılmış. İlk karayolunun en önemlisi de Romalılar geliştirmiştir değerli arkadaşlar. Karayolları içerisinde İpek ve baharat yolları doğal güzergahlar üzerinde olması ve ticaret yolları olması bakımından en eski ve en önemli yollardır diyoruz değerli gençler. Modern yolların yapılmasında değerli arkadaşlar tabii ki öncülüğü İngilizler yapmışlardır. Çünkü dünya sömürgecilik yarışında en başı çeken medeniyetlerin başında İngilizler gelir. Kendi sömürgelerine yol yapabilmek için karayollarına önem vermişlerdir. Karayollarına üzerinde en gelişmiş yollar da otoyollardır değerli arkadaşlar. İlk otoyol fikri Almanya'da ortaya çıkmış, ABD New York'ta yapmış. İlk uzun yol otoyolu ise İtalya'da yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, günümüzde en fazla Batı Avrupa ve Kuzey Amerika ve ayrıca Japonya'da yol yapımı çok gelişmiştir. Modern yollar buralarda yapılmışlardır. ABD tabii ki bu süreci en doğru götüren, en hızlı götüren bir ülkedir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Asya kıtasındaki karayolları Hong Kong, Tayvan, Güney Kore'de yoğunlaşmıştır. Karayollarının geliştiği ülke yine Japonya'dır. Asya kıtasında en önemli kavşak ise Anadolu'dur değerli arkadaşlar. TEM ve E5. Biz aslında Asya ile Avrupa'yı bu iki karayoluyla birbirine bağlıyoruz. Aynı zamanda bizim bu yollarımız değerli arkadaşlar transit ticaret açısından da önemlidir. Transit ticaretin de kullanıldığı önemli yollardır. Afrika kıtasında ise Atlas Okyanusu kıyısı Güney Afrika. Bakın Güney Afrika her yerde çıkıyor. Demek ki ne dedik? Afrika kıtası deyince akla Güney Afrika bölgesi. Yani bizim Kap bölgesi dediğimiz Akdeniz ikliminin de hüküm sürdüğü bölge bu akla gelmelidir. Karayollarının en fazla geliştiği yerdir diyebiliriz. Hava yolu ulaşımı. Değerli arkadaşlar, hava yolu ulaşımı diğer ulaşımlara göre hayata geç başlayan, dünyanın gündemine, insanların hizmetlerine en geç başlayan ve aynı zamanda son derece hızlı başlayan bir ulaşım türüdür. Yani geç olmuştur ama çok hızlı hareket etmiştir. İlk ticari seferler Fransa ve ABD arasında yapılmıştır. İlk hava yoluyla ilgili ticari sefer Fransa ABD arasında yapılmıştır. Hava yolu ulaşımı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra çok hızlı gelişmiştir. Özellikle değerli arkadaşlar Bu durumun gelişmesinde uçak sanayinin çok hızlı gelişmesi. Yani uçak sanayisi, uçaklarla ilgili yapılan işlerin hızı bunu tetiklemiştir. Hava yollarındaki faaliyetleri düzenleyen uluslararası anlaşmaların yapılması, havaalanı yapım tekniklerinin gelişmesi burada hava yolunun hızlanmasında, gelişmesinde çok fazla etkili olmuştur. Yolcu taşımacılığında iç ve dış hatlar bakımından ABD birinci sırada gelir. Değerli arkadaşlar, hava yolu denilince aklımıza gelmesi gereken ülke ABD'dir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'dir. Sonra İngiltere ve Japonya yine hava yolunda en fazla gelişen ülkelerdir diyoruz. Yük taşımacılığında da yine ABD ki biz bunlara değerli arkadaşlar kargo uçuşu diyoruz. Kargo taşımacılığı diyoruz. Yine ABD, Japonya ve Avrupa ülkeleri birinci sırada gelmektedir ama bizde de son dönemlerde çok ciddi anlamda gelişmiştir. Mesela özellikle Urfa, değerli arkadaşlar, Urfa Havaalanı kargo taşımacılığının veya nakliyatının en fazla yapıldığı havaalanıdır diyebiliriz. Önemli bir havaalanıdır diyebiliriz. Hava yolu taşımacılığında Kuzey Atlantik yolu en önemli güzergahtır. Hani demiştik ya, Titanic'in battığı yol. Titanic'in battığı yol yine en önemli hava yolu güzergahıdır. Yani Avrupa'nın batı kıyılarından kalkar, Amerika'nın doğu kıyılarına inen bu hat. Değerli arkadaşlar, Pasifik aşırı yolları deniz yolunda olduğu için diğer önemli hattır. Aşağıda verilen yerlerin hangisi de hava yolu diğerlerinden daha fazla gelişmiştir? Değerli arkadaşlar, kesinlikle tartışmasız ABD'dir. Bunu unutmayın. Hava yolunda tartışmasız en fazla gelişen ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir dedik.